Gözümü.
Teşkil abi bir adım geri gelir misin?
Evet.
Abi geri boş.
Evet, buyurun. Evet, Üsküdar'dayız. Mükemmel bir açılış. Tabii ki de açılışların olmazsa olmaz. İsmi Mustafa Bey, siz de olmazsanız bu açılış tam olarak yapılmış sayılmazdı. Şimdi yıldızları da soracağız. Doğru tarihlerde mi, doğru zamanlarda mı her şeye geleceğiz ama bugünkü açılıştan öncelikle bahsedebilir misiniz bizlere?
Şimdi zaman içindeki zamanda en iyi sohbet ve muhabbette kahve çok öndedir. Yeğenim de bu kahve üzerindeki çalışmalarını başından beri iyi yönlendiriyor. Güzel bir yer açtı. İnsanlar gelip kahve içtiği zaman bu kahve falı derler ya. Ya fala inanma, falsız da kalma demişler. İkisinin arasında kalmış insanlar. Ama bana sorarsan biz üç hayal bir gerçeğiz. İnsanoğlu üç hayal bir gerçektir. Bir hayal anne, bir hayal baba, bir hayal de gittikten sonra
Gerçek ne efendim?
kendisi gerçek.
Ha.
Üç hayal bir gerçek insan. Babanın annenin hayali, sonra gittikten sonra gene hayal oluyor. Yani üç hayal bir gerçektir insanoğlu. Yaptığın şey de bir gerçek. Mutlaka Allah'ım güzel kazançlar nasip eylesin. Ailemde en çok sevdiğim yeğenimdir. O bu işin daha güzellerini yapacak. Öyle gözüküyor.
Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz öncelikle. Biz de Imesta Coffee olarak hem kahve kavurma şirketi olarak hem de Türkiye'nin yeni zincir kahve markası olarak hizmete başladık. Bugün Üsküdar'da, Ümraniye'de, Maltepe'de şeklinde büyümeye devam ediyoruz. Hem yeni nesil kahve üretiminde hem bildiğimiz zincir kahve markalarının da kahvelerinin tedariğini yaparak hem üretiyoruz hem de bir zincir kahve markası olarak devam ediyoruz. Şubeleşmeye devam edeceğiz. Hem işte franchise yollarıyla hem de master franchise yollarıyla hem yurt dışında hem Türkiye'de büyümeyi hedefliyoruz. Bu şekilde.
Hayırlı olsun diyelim. Evet, son sizlere neler söylemek istersiniz?
Imesta'yı amcamla uzaya kadar götüreceğiz.
Teşkil abi bir adım çıkman lazım.
Sizlerden de efendim yorum alalım.
Ya öncelikle ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Bu yolda ailemle ve ortaklarımızla harika bir şey başardığımıza inanıyorum. Sağ olsun Mustafa amcam da bugün bizi yalnız bırakmadı. Sevgili dostlarımız ve misafirlerimiz de. Kardeşim zaten gerekeni söyledi. Çok teşekkür ederiz. Kahve kültürüne yeni bir soluk getireceğimize inanıyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Hep birlikte bozmadan, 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 bozmadan.